Vajinal doğum mu yoksa sezeryan doğum mu tercih edilmeli? Sanırım bu soru daha uzun yıllar sorulacak. Esasen her ikisi de bir doğum şekli. Sezeryan elbette ki tıbbi bir e, prosedür. Tıbbi nedenlerinin olması gerekiyor. Ancak günümüzde yıllar geçtikçe isteğe bağlı sezeryenin daha fazla olduğunu görüyoruz. Ama bu sadece ülkemize değil, tüm dünyada böyle. Bu muhtemelen çağımızın yaşam şartlarının insanlara getirdiği bir özellik. Şimdi vajinal doğumun şöyle bir eksisi var. Vajinal doğum kadının vajina kanalına hem rahim ağzı hem vajina kanalı, çıkış, e, perine bölgesini gerçekten hasarlandırabiliyor. Ve önemli sayıda, bu hatır sayılır bir şekilde. E, ve bunlar da geri düzeltilemiyor maalesef. Özellikle büyük hasarlar hiçbir cerrahi teknikle tam olarak düzeltilemiyor. Bu konuyla ilgili çok çaba harcanıyor yeni cerrahi teknikler konusunda ama maalesef e, eskisi gibi hiçbir şekilde olmuyor. Ve de günümüzde sanırım artık bireyin kendiyle ilgilenmesi, kendi vücudunu koruması, kendi e, cinsel ve üreme sağlığı hakkında bilgi sahibi olması ve organlarını hem estetik hem formda tutmaya eğilimli olması vajinal doğumdan uzaklaşmak için önemli gerekçeler arasında sıralanmakta. Haksız da değil, çağ bir şekilde oraya gidiyor. Sezeryan teknikleri de oldukça gelişti. Ee, bir spinal anesteziyle kolaylıkla yapılabiliyor olması, ağrısız acısız, yine ten tene temasın yapılabiliyor olması, annenin normal doğumdaki gibi bebekle bağ kurabilme şansının olması gibi sezeryan tekniklerinin de sunduğu avantajlar var. Dolayısıyla hayat kar zarar dengesi içerisinde sanırım daha uzun yıllar sezaryene doğru meyledecek. Ama ben bütün bunların kadın dostu, kadının daha çok hayatın merkezinde kendini birey olarak, insan olarak hissetme şansına sahip olduğu bir dönem olarak görüyorum. Dolayısıyla normal doğumu sezaryenle, buna kısaca şöyle söyleyeyim. Eğer vücudunuz zaten normal doğumu yapacak şekilde her şey tak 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 yerinde hızlı bir şekilde gidiyorsa sorun değil. Ama karar size kalıyorsa pek çok şeyi değerlendirerek siz kararınızı verebiliyor olacaksınız sevgili kadınlar.